Herkese merhaba. Bu videomda cam nasıl yapılır? Bununla ilgili bir örnek göstereceğim. Öncelikle camı boyamaya geçmeden ışık alan beyaz net alanları koruyabilmek için maskeleme sıvımızı sürüp kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında çok açık bir tonu, açıklığı ve koyuluğu saydamlıklar oluşturacak şekilde bir genel taban olarak sürüyoruz. Bakın arkada yansımayı ben biraz daha böyle koyu geçişlerle besliyorum. Burada hem şeffaflık önemli, yani arkayı da görebildiğimiz hissi, hem de koyuluk ve açıklıklar önemli. Şimdi camın nasıl yansıma yaptığının bilgisi çok önemli. Burada evet kara kalemde yapmış olduğumuz gibi e, koyu ve açığın keskin geçişlerini de vereceğiz. E, bu nedenle e, ilk attığımız katman hemen kuruduktan sonra, bakın bu çok önemli dağılmaması için, kuruduktan sonra köşelere ben koyuluklar veriyorum. Hani sanki e, gölgeler köşelere doğru itilmiş gibi bir e, illüzyon oluşturacağız. Açık, koyu, keskin hatları mutlaka köşelerde ve dipte, özellikle camın alt kısmında yoğunlaştırıyorum. Evet, her bir köşesine koyu bir şekilde. Tabii koyuluk dereceleri arkadaşlar mesela bazı yerlerde daha koyu, bazı yerlerde biraz daha açık ama keskin geçişlerle. Evet, üst köşelere de açık ve koyu keskin gölgelerini de verdikten sonra bu tabii daha pratik bir cam, daha realistik bir cam çalışmak isterseniz üzerine yansıyan renkleri de, mesela cam yansıtma özelliğine sahip olduğu için etrafındaki nesnelerin rengini de yansıtabilir. Ee, burada çok iyi bir gözlemci olmak gerekiyor. Eğer gerçek bir objeden çalışıyorsanız e, yansımaları çok iyi görebilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi çizdiğimiz koyulukları yumuşatıyoruz. Buradaki e, amacımız hem çizginin daha böyle pürüzsüz görünmesini sağlamak, hem de geçişlerin daha buğulu olduğu hissini vermek. E, keskin geçişler var evet, ama birbirleriyle daha buğulu bir kaynaşıklık içerisinde. Metaldeki kadar böyle tam sert bir geçiş değil arkadaşlar. E, burada e, fırçayla da üzerinden e, açmalar yaparak yumuşatma işlemimize de devam edeceğiz. Evet, yine koyuluklarını öncelikle veriyorum. Tekrar üstünden geçiyorum hatların. Üst tarafta yine açma yapmış olduğum, bakın dikkatli bakarsanız açıklı koyulu geçişlere yine tekrar koyuluklar ekliyorum. Daha koyu alanlar. Evet, ayrıca e, fırçayı e, temiz bir suyla yıkayıp açma işlemi de yapıyoruz. Bakın bazı yerlerin daha parlak olduğunu görüyorsunuz. E, buralar daha önce maskeliydi. E, bu maskeli alanları da tekrar yumuşatıyorum. Temiz bir suyla. Tabii ki yine koyu alanlarımızda da yumuşatmalar yapıyorum. Burada arkadaşlar e, geçişler çok önemli. Burada açık ve koyu oldukça net. Beyaz alanlar oldukça net. E, fakat geçişler bir tık daha metale göre yumuşak. Evet, bunun üzerinde bir e, mantar tıpası var arkadaşlar. E, bunu da okre tonuyla verdik. Kuruduktan sonra detaylarını giriyoruz. İçerisine küçük benekçikler koyuyoruz.
Evet, bu şekilde küçük bir cam şişe yapmış oluyorum arkadaşlar. Ee, burada beyaz alanlar çok önemli. Beyaz alanlar eğer maskede çok net çıkmadıysa posca bir beyaz kalemle küçük detaylandırmalar yaparak da son dokunuşlarınızı verebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki sulu boya dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.